Karayolları ile Düzce Belediyesi arasında yapılan protokol ile orta refüjlerin bakımlarını üstlenen Düzce Belediyesi, kentten geçen sürücüleri çiçeklerle karşılıyor. Soğancı Kavşağı mevkiinden D100 Karayolu üzerindeki refüjlerin bakım çalışmalarına başlayan Düzce Belediyesi, Park ve Bahçeler Müdürlüğü ekipleri zemin iyileştirme ve düzenleme işlemi yaparken ekipler rehabilitasyon amacıyla toprak ve malzeme takviyesi işlemi yapıyor. Alev çalısı, taflan, leylandi, lavanta, biberiye ve yayılıcı ardıç gibi rengarenk ve estetik görünüme sahip bitkiler dikilirken refüjlerde güllere de özel önem veriliyor. Çelik adı verilen işlemi yapan Park ve Bahçeler Müdürlüğü ekipleri güllerin yeniden açması ve canlanmasını sağlıyor. Bahara hazırlanan refüjler Düzce'nin giriş ve çıkışlarının rengarenk görünümüne kavuşmasını sağlayacak.
Yapsın saat 5'e kadar. İsterse inkar etsin abi. Bak bir şey söylüyorum.